Sahip olduğumuz bütün varlıklar ve girişimlerimiz risk adını verdiğimiz belirsizliklerin tehdidi altında. Bir risk yönetim aracı olan sigorta, bu riskler karşısında doğan zararı en aza indirmemizi sağlar. Peki katılım sigortacılığı nedir ve geleneksel sigortacılıktan farkları nelerdir?
Tekafül sigortası, dayanışma ve yardımlaşmaya esasına dayalı bir sigorta sistemidir. Bu modelde katılımcılar bir risk paylaşım havuzu oluşturur ve herkes kendi katkısı oranında bu havuzu destek e, sağlar. Eğer katılımcılardan biri zarara ya da kayıp yaşarsa bu zarar havuzda biriken fonlardan karşılanır. Tekafül sisteminde temel farkı İslami prensiplere uygun olarak çalışmasıdır. Bu çevrede e, faiz, spekülasyon ve belirsiz gibi unsurların içermemesi gerekir. Ayrıca fonların işletilmesinde etki kurallar ve şeffaflık esas alınır. Geleneksel sigortada sigorta şirketi poliçeye sahiplerinden prim toplar ve bu primleri kendisine ait bir havuza biriktirir. Şirket kar amacı güder, bu fonu kendi belirlediği finans aracılığıyla değerlendirir. Ama tekafül sigortasında, tekafül sisteminde primler bir dayanışma havuzunda toplanır. Katılımcılar hem bu havuzun sahibi hem de destekçisi konumundadır. Sigorta şirketi burada yalnızca bir yönetici rolü oynar. İslami prensiplere uygun geleneksel sigorta, e, faiz, spekülasyon ve şans oyunları gibi unsurlar içerebilir. Şirketin fonlarını nasıl değerlendirdiği konusunda herhangi bir dini kısıtlama yoktur. Tekafül sigortada fon yönetimi İslami kurallara göre yapılır. Faizsiz finansman yönetimleri kuralları ve etki yatırımları araçlarına öncelik verilir. Sonuç olarak geleneksel sigorta bir ticari model üzerine kurulu iken tekafül sigorta yardımlaşma ve dayanışmayı esasına dayalı bir sistemdir. Bu nedenle İslami finans prensibine uygun bir seçenek arayan bireyler için tekafül sigortası daha uygun ve alternatiftir.